Alişba, böyle her şeyi her yere atma lütfen.
Ah, atmadım, oraya koydum.
Burası havlu koyacak yer değil.
Ne oldu sana Yasir? Buraya tatile geldik. İçimizden geldiği gibi davranmakta ne sakınca var ki?
Bununla ilgisi yok Alişba. Ben ne zaman iş için buraya gelsem hep otelde kalırım. Buradaki bütün personel ne kadar düzenli biri olduğumu bilir. Odayı asla bu şekilde dağıtmam ben.
Sevgili kocam, onlar da çok iyi biliyor ki bu defa buraya iş için değil, karınla iyi vakit geçirmek için geldin.
Açık konuşacağım. Ben temiz ve derli toplu odaları severim. Dağınıklık beni rahatsız eder.
Hmm. Bir an Muntaha konuşuyor sandım.
Aa, eğer o da benim gibi düşünüyorsa ne güzel. Bence onu örnek alman gerekir.
Neden? Benimle evlendiğine pişman mısın?
Bunu ne zaman söyledim ben? Sen konuyu yanlış yöne çekiyorsun.
İlgisi yok, ben böyle biriyim. Kalbimde ve aklımda ne varsa ağzımdan çıkan da odur. Her neyse, gidelim biz.
Önce mesajlarıma bir bakayım, sonra gideriz.
Yasir, o insanlar balayında olduğunu bilmiyorlar mı?
Biliyorlar ama bu mesajlarımı mutlaka kontrol etmem gerek.
Sen söyle. Hangisini giyeyim, kırmızı mı yeşil mi?
Bence kırmızı. Kırmızı gerçekten sana yakışıyor.
Neden? Diğer renkler bana yakışmıyor mu?
Bunu söylemedim. Sen bana iki seçenek sundun, ben de sana cevap verdim. Hepsi bu. Hangi rengi istiyorsan onu giyebilirsin.
Tamam, o zaman ben yeşil olanı giyeceğim. Bu çok daha güzel.
Tamam.
Hmm.
Kıymayı bol koymayı unutma. Daha iyi olur.
<laughs> Tamam, merak etme sen.
Teşekkür ederim.
Maşallah aldığın sebzeler pek taze.
Evet öyle.
Selamün aleyküm.
Ve aleyküm selam. Hoş geldin kızım. Nasılsın bakalım ha?
İyiyim.
Hadi geç otur.
Sizler nasılsınız?
Ve aleyküm selam kızım.
Selamün aleyküm anne. Nasılsın anne?
Elhamdülillah iyiyim.
Ne iyi ettin de geldin. Çok sevindik.
Neden böyle çıkıp geldin hı?
Sizleri hep çok özlüyorum. Bunu nasıl söylersin?
Buraya nasıl geldin? Ayhan mı getirdi?
Evet, o bıraktı baba.
Canım, öyleyse nerede o? Neden içeri gelmedi?
Şey, bugün çok işi var. O yüzden gelmedi.
İkiniz de ziyaretimize gelmeyi bıraktınız. Resmen burnumuzda tütüyorsunuz. Arada bir gelin mutlaka.
Hmm, kız çocuğu böyle işte. Büyütürken gözünden bile sakınırsın. Evlendirdikten sonra yüzünü görmek için sıra bekle.
Hayır, bununla ilgisi yok anne. Evde ve işte yapacak o kadar çok şey var ki sorumluluk fazla.
Evde çok mu çalışıyorsun?
Ha? Aa, hayır. Zaten gündüzleri evde değilim. Her şeyle teyze ilgileniyor. Ben akşamları yardım ediyorum sadece. Bunu yapmazsam kendimi suçlu hissediyorum.
Evdeki sorumluluklarının belirlenmiş olması iyi. Bu önemli çünkü.
Evet öyle. Ama Alişba'nın hiçbir sorumluluğu yok.
Evet canım, bunu ona anlatman gerek. İkiniz aynı evde yaşıyorsunuz. Onun da sorumluluklarını nasıl yerine getireceğini öğrenmesi gerek. Bu yüzden bizi bir kere utandırdı zaten.
Evet ama ikimizin mutfağı ayrı baba. Ben üst katta kalıyorum. Onların odası ise alt katta yer alıyor. Anlamasını sağlarım ama.
Bu kadar ani evleneceğini bilebilseydim ona bir şeyler öğretirdim.
Öğrenecektir.
Benim öğreneceğine dair hiçbir umudum yok. Ama dua edelim de öğrensin.
Onları bana ver, ben doğrayayım.
Tamam, bunlarla başla.
Ispanaklı ve patatesli mi?
Aslında sadece patatesli yapacaktım ama baban ıspanaklı istedi. <laughs>
Mano! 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 Yine nereye kayboldun? Hafta sonu bile annene yardım etmeyecek misin sen? Bu yaşta bile bana rahat yok. Mano! Ma...
Ne var anne? Sabah sabah ne istiyorsun?
Neden hiç bana yardım etmiyorsun? Bu kadar mı sorumsuzsun?
O zaman yengemin gitmesine izin vermeseydin.
Baban izin verdi. Kim ona karşı gelebilir?
Sadece bir gün iznim var anne. Onu da mutfakta geçirmeyeceğim.
Saniye nerede? Bütün gün boş oturmaktan yorulmuyor mu?
Kim boş oturmaktan yorulabilir ki?
Sana söylüyorum, bu kafayı değiştirmezsen kimse seninle evlenmez.
Allah esirgesin, dilini ısır teyze. Zaman zaman yardım ediyorum ya.
Ne zaman yardım ettin? Bunun neden iş yapmak istemediğini anlayabilirim. Sadece bir gün izni var. Sen bütün gün ne yapıyorsun? Ya dizi izliyorsun ya da telefonla vakit geçiriyorsun.
Gelinine söz geçiremiyorsun, beni azarlıyorsun.
Al işte bak.
Bu yüzden buraya gelmiyorum işte.
Duydun değil mi? Aklınca bana sataşıyor. Şiri bunu benim Ayhan'ımla evlendirmeyi çok istedi. Şükürler olsun Allah buna fırsat vermedi.
Haklısın. Oğlunda bulunmaz Hint kumaşı sanki.
Gel bana yardım et. Hamuru sen yoğur. Dün Muntaha biraz yoğurmuştu ama herkese yetecek kadar değil. En fazla öğle yemeğini çıkarabiliriz.
Bak bu mutfağa son girişim ona göre.
<laughs> Odanda her şey aynı. Eşyana el sürmedim. Bir tanesinin bile yeri değişmedi burada.
Alişba yok çünkü <laughs> burada değil.
<laughs> Bunda haklısın canım. Ama gerçek şu ki iki kızım da bu evden gidince burası iyice sessizleşti.
Alişba'nın yokluğu yüzündendir. Ben onunla kıyaslanamam bile.
Hayır bir tanem. Senin başka bir havan var. Ama bir şeyi kabul ediyorum. Ayhan sorumsuz ve vurdum duymaz biri. Senin için endişeleniyorum. Seninle ilgilenmiyorsa bunu bilmeliyim.
Aa, hayır, Ayhan çok iyi biri. Benimle ilgileniyor.
İlgileniyor olsaydı eğer, Yasir ve Alişba gibi şu an balayı tatilinde olurdum.
Böyle söyleme anne. Alişba kısmetinde olanı yaşıyor sadece. Ben de alın yazımda ne varsa onu yaşayacağım. Ayrıca sen de iyi biliyorsun ki Ayhan'ın ailesi Yasirler kadar varlıklı değil. Bu tür masrafların altından kalkamazlar. Ben de böyle şeyleri sevmiyorum.
<laughs> Bunu biliyorum bir tanem.
<laughs>
Gel bakalım.
Anne. <laughs>
Yasir'le konuşup ne zaman döneceklerini sordun mu? Gideli çok oldu. Bir haftayı geçti bile.
Evet, onunla konuştum. Yarın akşam burada olacaklar.
Ah, gelin döndüğünde biraz dinlenirim belki. Çalışmaktan yoruldum, takatim yok.
Döndüğünde ona çok yüklenme.
Ne sanıyorsun? O her sorumluluğu üstlenebilecek tipte biri mi? Öte yandan Muntaha çok akıllı ve sorumluluk sahibi kız. Keşke...
Keşkelere girmemek en doğrusu olur. Çünkü bazen olacak olan da hayır vardır.
Anila'yı anlamıyorum. Büyük kızına her şeyi öğretmiş, küçük kızına hiçbir şey vermemiş.
Çok az kız böyle şeyleri öğrenmeye ilgi duyar. Büyüklerin de bu konuda bir çabası yoktur. Döndükten sonra ona sen öğretirsin. Ama sabırlı ve nazik olmalısın.
Sana göre bu dünyadaki en suratsız kayınvalide benim. Öyle değil mi?
<laughs> O kadar olmasa da biraz diyelim ha?
Benimle uğraşmaktan vazgeçmiyorsun.
<laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.